Evet. Günaydın kızlar. Kızlar bazen ahırdan kaçmış oluyorlar. Kızlar şu an geçici ahırlarındalar ama burası 35-40 metrekare gibi bir alan. Sadece ahırda bile ne kadar rahatlar ama sabaha kadar burada bile sıkılmış oluyorlar. Ve ben adalardaki atların durumunu düşünüyorum. Adalarda atlar, faytondan kurtarıldıkları söylenen o atlar küçücük bir alanda, hareket edemeyecekleri, belki yatamayacakları bir darlıkta bir alanda 1 metrelik iplerle 5 aydır bağlılar. Adalardaki atlar bir zulümden mi kurtuldu? Yoksa sahiplerinden zorla mı alındı? Şimdi çok mu mutlular kurtuldukları için? Yoksa daha korkunç bir zulmün içindeler mi? Dökeceksin Gaia. Suyu dökeceksin. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ben bu kızları bugün, sadece bugün bile çıkarmazsam bu ahırı yıkarlar. Gerçekten psikolojik sorunlar yaşıyor atlar hareket edemediklerinde. Yani adalardaki atlar sadece bedensel, fiziksel olarak değil, çok ağır psikolojik bir yükün de altındalar şu an. Ve onları vermek zorunda kalan aileleri de aynı yükün altındalar. Şimdi kızları otluğa götüreceğim. Bebeğim, çok mu sıkıldın tatlım? Ha? Çok mu sıkıldın? Küçük kulaklı.
Kendilerini tellere sürterek, tahtaların arasından kafalarını geçirmeye çalışarak sanırım şu an kapalı olmanın duygusal ağırlığını hafifletmeye çalışıyorlar. En azından bu hareketleri bile yapabilmeleri belki onları epey rahatlatıyordur. Şimdi aylardır evlerinden çıkamayan insanlar adalardaki atların durumunu düşünsünler. 2 metrekare alanda 1 metrelik iple aylarca bağlı dursanız, en azından şu an haftada bir kez bir padokta belki yarım saat, bir saat gezme ve koşma imkanları var ama bir at için bu hiçbir şey. Hiçbir şey. Atlar faytonda daha mutluydular. Buna eminim. Tabii ki korkunç yaratılışta zalim insanların elinde acı çeken çok fazla at oldu. Onlardan bahsetmiyorum ama aileleriyle mutlu olan, aileleriyle birlikte çalışan, emek veren ve kazanan atlar çok onurlu bir şekilde yaşıyorlardı. Şimdi büyük bir onursuzluğun içinde mahkum edildiler. Ve bu hayvanları kurtarmak değil, bu atları özgürleştirmek değil. Şu an dışarı çıkacağız. Ben kapıya geldim. Gaia hayır. Ginger geri. Geri git. Geri git Ginger. Geri. Geri kızım. Geri. <laughs> Bir geri gidin. Gaia geri. Sen de geri git. Aferin sana. Aferin. Ginger geri git. Geri kapıyı açabileyim. Geri git. Sinirleri bozulmuş. Sinirleri bozulmuş. Dayanamıyorlar artık. Şimdi onları... Of, yine risk alıyorum ama güvenmek istiyorum. Şu an merak ediyorum. Bir otlağımız var. Her zaman otlattığım. Acaba oraya mı koşacaklar? Koşup gidecekler. Yoksa köyün dışına mı kaçacaklar? Onu merak ediyorum. Bakalım ne yapacaklar. Gittiğim zaman oraya bağlayacağım.
Oy. <laughs> Aa, şimdi dün iş makinesi çalıştı. Evet. Wow, çok şaşırdılar. Hayır, hayır, Gaia buraya gel. Gaia buraya gel. Evet tatlım, burası çok değişti. Sizin için ahır. Gel. Haydi gel. Gel bakalım. Dikkat et. Ben buradan dosdoğru kaçıp gideceklerini düşünüyordum. Bekle. Aferin benim kızıma. Aferin, süpersin sen. Devam. Gel. Gel kızım. Şu an kapı gerçekten açık mı? İnanamıyorum Yosun. Bizi saldın mı? <laughs> Canlarım benim. Oy. Burası güzel.